Şimdi sizler için NowaOnline'da iki tane slot karşılaştırma videosu hazırladım. Ee, bu konuşmayı bitirdikten sonra direkt video zaten devreye girecek, izlersiniz. Şimdi e, oyunumuz NowaOnline mobil bir oyun. Her zaman ulaşılabilir. Hep elimizin altında. E, hemen beş dakika girip çıkabiliyorsun veyahut da e, telefonu açık bırakıp takip edebiliyorsun. En azından farm atabiliyorsun. Şimdi oyunun e, G B alışı satışı sürekli e, sitelere mevcut. E, isim vermeyeyim ben yine. Anında alıyorlar, anında satıyorlar. Aynı zamanda e, oyun içerisinde de bunu yapan pazarcı arkadaşlar var. E, itemlerin belli bir piyasası var. E, pasif gelirim olsun. Hani iş yerindeyken kenarda e, farm atarım diyorsanız tavsiye ettiğim bir oyun. Aynı zamanda da muadil olan bir oyun var. Bilgisayardan oynanan versiyonunu kastediyorum sizlere. Arkadaşlar, oyun resmen para üstüne kurulmuş. Ee, farklı kişilerin ellerinde. Aynı zamanda da e, oyunda C O S P diye bir bela var. Şimdi iki tarafın karşılaştırmasını yaptığımda mobil oyunda hiçbir şekilde C O S P, hile benzeri bir durum yok. Ee, ben size e, en azından bilgisayarda oynayan arkadaşlara e, tavsiye vermiş olayım. İndirirseniz mobil versiyonu çok çok güzel. Aynı zamanda G M'ler e, ve canlı destek konusunda e, yirmi dört saat canlı destekten destek alabiliyorsunuz. G M'ler aktif, oyunla ilgileniyorlar. Sürekli event düzenliyorlar. Oyun muadiline kıyasla çok çok iyi seviyede. Şimdi slot videosuna geçeceğiz. Hepinize iyi seyirler.
Şimdi ünlü Evil slotundayız. Evil slotuyla Boro slotunu karşılaştıracağız. Yalnız karşılaştırma yaparken de şöyle bir sıkıntı var. Az da olsa şu an yüzde yirmi bir drop eventi var. Üstüme birer tane yan bus aldım. Bu slot Giant item, yani X item. Aynı zamanda düz high class item atıyor. Üstümüzü ayarladık. Birer tane yan bus aldım üstüme. E, çünkü S T R, M P, H P, Dex işte o tarz yan bus geldiği zaman yer kaplamasın.
Videoda mikrofon açmayı unutmuşum. Sonradan seslendiriyorum. Çarlarımız full pus, full premium. Vishne'de Relic artı yirmi beş var. Peron'da takılı. Kendra'da Relic artı yirmi var. Çarlarımıza gelen itemler on sekiz tane yan buz, bir tane buz, bir tane Giant Raptor yani X-Raptor, iki tane Giant Shard yani X-Shard, iki tane de düz Raptor. Toplamda her şeyi sattığımızda elimize gelen saatte Evil slotundan kırk M nakit. Şimdi Boro slotunu deneyeceğiz. Boro slotunda ekstradan pot atıyor. Mavi pot. İşte mavi pot biriktirmek isteyen, ne bileyim işte mana olarak kullanmak isteyene ekstradan pot gelmiş olur.
Şimdi Evil slotunda şanslıydık. Exp itemler aldık. Giant itemler aldık yani. Ee, burada durum ne olur? Bir saatin sonunda göreceğiz. Saatimiz üç kırk bir civarı. üç kırk diyelim biz ona. Şimdi burada dediğim gibi ekstradan mana geliyor. Ee, coin olarak da bir tık fazla atıyor. Az önce verdiğim bilgilerde kırk M nakitte coin dahil değil. Coin'le birlikte iki çara toplamda işte kırk dört kırk beş M para gelmiştir. Bakalım burayı da deneyelim. En son bilgi paylaşımı yaparım. Darlama geldi. Bir saatin sonuna geldik. İki çarda toplam otuz bir tane yan buz, üç tane buz, iki emlik de çöp atmış. Toplam iki çarda da yüz elli tane mana var. Yani buradan toplam gelir on dört M. Ee, X item yani Giant item hiç alamadık. Ee, drop eventi bu kadar fark ediyor mu bilmiyorum ama, e, bu kadar da fark etmemesi gerekiyor. Şimdi finalde şöyle izah edeyim sizlere. Biz yaklaşık kırk beş M Evil slotundan aldık. Fakat orada yirmi M'lik bir, e, X item vardı. E, bir de üç M'lik bir X item vardı. yirmi M olan X-Raptor. üç, üç M'de X şarta demiştik zaten. E, oradan hesabı vurduğumuz zaman yirmi M çıksak, e, veyahut da buraya yirmi M eklesek otuz dört buçuk M yapar. kırk beş M'e göre. Yani vaziyet bu. Evil slotu her türlü daha iyi drop attı. Yalnız orada bir detay var. Tekrardan söylüyorum. Artı yüzde yirmi drop eventi vardı Evil'deyken. Burada şu anda o yok. Yine de bu kadar fark etmemesi lazımdı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.